Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş Salı. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, kader sadece inanmayanlar için değil, inananlar için de tartışmalı bir kavram. İslam'ın kader bakışı yüzyıllardır tartışılıyor, sorgulanıyor. Herkesin bakışına saygı duyarak bugün kader eksenli ya da yakıştırmalı bir gözlemimi aktaracağım. Yaşam tecrübeleriyle kanıtlı, adına ister kader, ister başka bir şey değil, insanların yıldızının parladığı ve söndüğü dönemler oluyor. Her şey bitti denilirken yeni kapıların açıldığı, her şey muhteşem derken pek çok şeyin de bir anda alt üst olduğu sayısız örnek, sayısız yaşanmışlıklar var. Tayyip Erdoğan'ın hayatı bu bağlamda ilginç bir örnek. Erdoğan'ın hayat seyrinde akıl almaz olaylar, akıl almaz sürprizler ve yeni doğuşlar var ki bütün bunlar yıldızının parladığı döneme işaret ediyor. Yıldızının sönmesi olayını da konuşacağız ancak önce Erdoğan'ın siyasetle beraber yaşadıklarını hatırlatalım. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Tayyip Erdoğan Beyoğlu Belediye Başkan adayıdır. Seçim, sayım biter ve Erdoğan seçilemez. Tayyip Bey bunun üzerine bir grup partili arkadaşlarıyla ilçe seçim kuruluna gider, seçim kurulu başkanı olan hakime ağır hakaretlerde bulunur. Hemen dava açılır ve Erdoğan tutuklanıp Bayrampaşa cezaevine konur. O günkü yasalarla görev başındaki yargı mensubuna ağır hakaretten en az bir yıl hapiste kalması beklenen Erdoğan on beş gün içinde tahliye olur. Nasıl derseniz eski Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın devreye girmesiyle. Kazan, Tayyip Erdoğan cezaevinden çıksın diye hakaret gören hakime gider, özür diler ve Erdoğan'ın tahliye olmasını sağlar. İkinci ilginç olay bin dokuz yüz doksan iki seçimlerinde yaşandı. O dönem Refah Partisi İl Başkanı olan Tayyip Erdoğan, Eyüp Gazi Osman Paşa bölgesinin Refah Partisi M H P Islahatçı Demokrat Parti İttifakı'nın birinci sıra adayı yapılır. O seçimde çıkarılan bir yasayla seçmene milletvekili tercih hakkı da verilir. Seçim ve sayım biter ve Tayyip Erdoğan seçilir. Erdoğan gece boyunca ertesi gün öğle sularına kadar tebrikleri kabul eder. Daha sonra yorgun düşer ve partideki kanepeye uzanır, uyur.
Çok geçmez ekibinden bir isim panikle odaya dalar ve "Reis uyan, reis uyan" der. Erdoğan hayrola deyince çok kötü bir şey oldu, Mustafa Baş ihanet etti. Tayyip Bey uyku mahmurluğuyla yahu ne Mustafa'sı, ne paniği, ne diyorsun sen diye sorar. Aldığı karşılıkla da yıkılır. Mustafa Baş gizli olarak tercihli oya çalıştı ve sizi geçerek sizin yerinize milletvekili seçildi. Sizin milletvekilliğiniz de düştü. Tayyip Erdoğan müthiş şiddetlenir. Hemen bana Mustafa Baş'ı bulun talimatını verir fakat bulunamaz. Seçim kurulundan kesin sonucu aldıktan sonra da arkadaşlarını arabalara doldurur, Ankara'ya yola çıkar. Erbakan Hoca ve ekibi Tayyip Erdoğan'ın kızgınlığını ve ekibiyle Ankara'ya yola çıktığını telefonla öğrenir ve tedbir alır. Refah Partisi Genel Merkez binasının önüne çok sayıda genç yığılır. Bu şekilde partiye gelen Tayyip Erdoğan'la ekibi partiye sokulmaz ve kapıda arbede çıkar. Erbakan Hoca olay büyümesin, basına yansımasın diye Tayyip Erdoğan'ı kabul eder. Erdoğan'ın ilk sözü şöyle olur. Mustafa Baş ihanet etti, derhal istifa etsin. Milletvekilliği benim hakkımdır. Aksi takdirde olacaklardan ben sorumlu değilim. Necmettin Erbakan, Tayyip Erdoğan'ı sakinleştirmeye çalışır ve şu karşılığı verir. Seçilen milletvekili ben istifa ettim diyerek milletvekilliğinden ayrılamaz. Ayrılma kararını meclis çoğunluğunun vermesi gerekiyor. Dur hele oturalım, konuşalım. Tayyip Bey ben anlamam deyip esip gürlemeyi sürdürdü. Bunun üzerine Erbakan Hoca ertesi gün milletvekili seçilen Mustafa Baş'ı zarar görmesin diye apar topar yurt dışına yani Hollanda'ya gönderir ve üç ay Türkiye'ye gelmemesini tembih eder. Bakın bu olayı bana anlatan Tayyip Erdoğan'ın kamu baş denetçisi olarak atadığı eski Refah Parti milletvekili Şeref Malkoç'tur ki bunu on yıl önce Yeni Çağ gazetesinde de yazmıştım. Mustafa Baş kimdir derseniz o da Erdoğan gibi Rizelidir, İmam Hatip kökenlidir. Milli Görüş camiasında eşi çarşaflı olan az sayıdaki isimden biridir.
Çarşaf sebebiyle de İsmail Ağa cemaati müritlerinin tercihli oy çalışmasıyla beşinci sıradayken birinci sıradaki Tayyip Erdoğan'ı geçmiş, onun yerine milletvekili olmuştur. İşte yaşanan bu olay Tayyip Erdoğan'a büyük bir şans oldu. Nasıl derseniz, Erdoğan eğer bin dokuz yüz doksan ikide seçimi kazanıp milletvekili olsaydı asla bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olamayacaktı. Sıradan bir milletvekili olarak kalacaktı. Seçimi kaybederek önce yüzde yirmi altı ile, yani kıl payı farkla İstanbul'a belediye başkanı oldu. Orada tanındı. Ardından da başbakanlığa, cumhurbaşkanlığa yürüdü. Şu halde bazen kısa vadede kaybederek de kazanılmış oluyor. Devam edelim. Tayyip Erdoğan'ı siyaseten büyüten malum onun şiir okuduğu için görevden alınması, hapse atılmasıdır. Bu kararı verense askeri yargıdır. Halbuki Erdoğan İstanbul'da yargılandığı Akbil benzeri çok sayıda davadan birinden mahkum edilseydi, yüz kızartıcı suç sebebiyle siyasi hayatı o gün tamamen bitmiş olacaktı. Bir başka yaşanan Ahmet Necdet Sezer olayı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Hüseyin Kıvrıkoğlu, Hilmi Özkök Kara Kuvvetleri Komutanı iken emekli edilmesi için Cumhurbaşkanı Sezer'e gider ve elindeki bilgileri paylaşır. Laiklerin çok sevdiği Ahmet Necdet Sezer, Hilmi Özkök'e sahiplenir ve emekli olmasına karşı çıkar. Özkök de bu şekilde Genelkurmay Başkanı olur. Bu atamayla da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iktidar olan A K P'ye karşı yirmi sekiz Şubat benzeri bir tavır alması, tutum alması söz konusu olmadı. Evet, Tayyip Erdoğan'ı askerden kurtaran, Hilmi Özkök'ün emekli edilmesine karşı çıkan, onu Genelkurmay Başkanı yapan Ahmet Necdet Sezer'dir ki bu iddia filan değil, yüzde yüz gerçek, yüzde yüz kanıtlı. Devam edelim. Yıl iki bin ikidir. Devlet Bahçeli kendi partisini çöpe atacak şekilde erken seçim der ve seçimin önünü açar. Bahçeli'nin bu sürpriz kararının Amerika Birleşik Devletleri'ne Irak'a operasyon bağlamında direnen Ecevit'i cezalandırmak olduğu zaman içinde ortaya çıktı. Eğer erken seçim yapılmasaydı düzelecek olan ekonomiyle beraber koalisyondaki partiler, yani D S P, ANAP ve M H P'de baraj altı olmayacaktı, A K P de tek başına iktidar olamayacaktı. Bu itibarla Erdoğan'ın önünü açanlardan biri de Devlet Bahçeli'dir.
iki bin iki seçim sürecindeki bombaysa Cem Uzan ve Genç Parti olayı sürpriziydi. Tayyip Erdoğan'ı gerçekte hiç sevmeyen ve karşı olan Cem Uzan'ın kurduğu parti yüzde yedi nokta dört oy aldı. Genç Parti yüzde onluk barajı geçemedi, lakin aldığı oyla hem Doğru Yol Partisi'ni hem M H P hem de Anavatan Partisi'ni baraj altında bıraktı. Doğru Yol Partisi yüzde dokuz nokta sekiz, Milliyetçi Hareket Partisi de yüzde sekiz nokta altı oy aldı ve yüzde ona erişemediler. Cem Uzan durduk yerde parti kurmasaydı, seçime girmeseydi Doğru Yol Partisi ile M H P yüzde yüz barajı aşacaktı ve A K P hükümeti yerine C H P, D Y P, M H P hükümeti kurulacak, Tayyip Erdoğan da asla başbakan, cumhurbaşkanı olamayacaktı. Bu itibarla Erdoğan'ın önünü açıp başbakan ve cumhurbaşkanı olmasını sağlayan isimlerden biri de Cem Uzan. Cem Uzan'ın akıbetini de biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük ikinci zengini iken A K P iktidarı tarafından yok edildi ve halen yurt dışında kaçak. Bir şeyi de atlamayalım, seçim öncesi süreçte Tayyip Erdoğan'ın genel başkan olarak partinin başında kalıp kalmayacağı Anayasa Mahkemesi'nde oylandı. Durum başa baş iken Haşim Kılıç'ın oyu ile Erdoğan yine kıl payı sıyrıldı ve genel başkan olarak seçime girdi, seçimi kazandı. Gelelim iki bin iki seçimi sonrasına. A K P yüzde otuz dört ile birinci oldu ancak Tayyip Erdoğan başbakan olamadı. Onun yerine Abdullah Gül geçti ve başbakan olarak atandı. Derken A K P'de kısa zaman içinde büyük bir kavga başladı. Parti Tayyipçiler ve Abdullah Gülcüler diye ortadan bölündü. Erdoğan'la Gül arasındaki çekişmeler basına yansımaya başladı. İşte tam o esnada, tam o süreçte nasıl tanımlarsanız tanımlayın yine tuhaf bir şey oldu, ilginç bir gelişme yaşandı. Ana muhalefet partisi C H P'nin genel başkanı Deniz Baykal, Tayyip Erdoğan'ın imdadına yetişti. iki bin yedide Cumhurbaşkanı olma sözüne binaen A K P ile el ele verdi, anayasayı değiştirdi ve Erdoğan'ın milletvekili ve de başbakan olabilmesini sağladı.
Bununla da yetinilmedi. Yine kurallar ve yasalar ihlal edilerek Siirt'te bir seçim uyduruldu. Erdoğan meclise sokuldu, başbakan oldu. Evet, inanılacak gibi değil lakin aktardıklarımın eksiği var, fazlası yok. Tayyip Erdoğan'ın önünü açanların önde gidenlerinden biri de Deniz Baykal. Halbuki Baykal hiç karışmasa, hiç oralı olmasa A K P iki bin üç tarihinde Tayyipçiler ve Gülcüler olarak ikiye bölünecekti. Bütün bunların okuması, yani Erdoğan'ın asla aşılamayacak her badireyi bu şekilde atlatması ilginç değil mi? Gelelim iki bin sekiz yılına. Bu tarih malum A K P için Anayasa Mahkemesi'nde kapatılma davasının açıldığı tarih. Artık kesin A K P bitti, Tayyip Erdoğan siyasetten yasaklanacak diye beklenirken Anayasa Mahkemesi'ndeki askeri yargıçtan Ahmet Necdet Sezer'in atadığı solcu isme kadar altı kişi hayır dedi ki bu da akılla, mantıkla izah edilebilir şey değildi. Keza Tayyip Erdoğan FETÖ'nün yaptığı on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarında da tasfiye edilemedi. Son olarak iki bin yirmi üçte seçimi kesin kaybederken Kemal Kılıçdaroğlu imdadına yetişti ve kazanılması mümkün olmayan seçimi Erdoğan'a kazandırdı. Bütün bu aktardıklarım nasıl tanımlanmalı takdir sizindir. Kader, kısmet, başarı ya da şans, yaşananlar Tayyip Erdoğan'ı adeta Türk devletinin sahibi konumuna getirdi. Emin olun an itibarıyla Erdoğan dünyanın yüz seksen ülkesinde devletine en hakim olan birkaç liderden biri. Ancak öyleyken Tayyip Erdoğan an itibarıyla panikte. Ekrem İmamoğlu, Ümit Özdağ ve üniversite öğrencilerinin hapse atılması bunun göstergesi. O kadar zorda ki hukuku bütün dünya gözü önünde alenen çiğniyor. Bunun okuması ne derseniz Erdoğan'ın kaderi ya da rüzgarının dönmesidir. Erdoğan onca şeye rağmen bugünlere geldiyse bugün ve yarın da ne yapılırsa yapılsın gidişi engellenemeyecektir. Hayır hayır, bu falcılık filan değil, siyasi tarih okumasıdır. Evet, bu çok zor olacak ancak zerre kuşkunuz olmasın, Erdoğan tarihin seyrini tersine çeviremeyecektir. Zira siyasette suyu tersinden akıtmak mümkün değildir. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.